Merhaba arkadaşlar, güzellikle üstümü tasarlayacağım Roblox. Hemen başlayalım. Ne alsam? Ama Robux'um yok yani. Bedava şeyler de var oyunda. Şuraya geçelim. Burada neler var? Burada çok şeyler oluyor. Evet. Şimdi Jumpsuit falan var. Tamam, aşağı gidelim. Bu ne lan? Uy. <laughs> Bu ne lan? Çok değişik bir karakter gelmiş arkadaşlar. Tamam, buraya girdim. Sen git git. Heh. Şimdi buraya basılıyor. Bu olur mu arkadaşlar? Ses gelebilir. Bu olur mu? Olur. Hemen alalım bunu bedava. Ondan sonra ne alak? Pantolon olarak ne alak? Son karakterimize bakacağız bir oyuna girip. Hangi? Ne olabilir? Mesela şu S olsa, S olmaz ya. Şu köpek de olmaz. Lan her yerde köpek var ya. Kardeşim, ben köpek istemiyorum. Bu ne? Bakayım, 5 Robux'muş. Benim 5 Robux bile yok lan. <laughs> Şimdi aşağılara gidelim. Şu Sonic olur. Bakayım. Sonic bedava, tamam, alak. Alak bu Sonic'i. Green de alamıyorum. Oyun neden donuyor ya? Oyun çok donuyor. Siyah. Şuraya basalım. Basılmıyor ki abi. Heh. Pantolon nerede ya? Sabahtan beri bulamadım. Aşağılara gidelim. Sik gözü. Oy, 35 Robux. <laughs> 35 Robux yok ya. Bunu çok istiyorum ama alamıyorum. Ne alsam? Aşağıya gidelim. Aa, bu ne lan? <laughs> Lan çok komik. Şu Çinci alsam olmaz. Ben Çinci konuşmuyorum. Çincan hançi. <laughs> Ben bu Çinci'yi almayacağım ben.
Hadi. Daha yok ki abi. Bunu alsak. Oy. <laughs> Artık bacon değilim. Artık bana bacon demeyin. Artık ben de bir yakışıklı adamım. Aşağılara gidelim. Aşağılarda ne var? Bu ne? Üf, kızgın adam ama ben kızgın değilim karşım bu sefer. Brawl Stars'ta çok kızgındım ama bu sefer değilim. Ya oğlum hep bu kızgın adam karşıma çıkıyor lan. Bunlar da yüzmüş. Hadi. Şimdi Bunlar da kötü. Face diyor. Gözlük. Aşağı gidelim.
Çok uzun var onu çekmedim.
Bu ne? Amerika. Türk yok mu kardeşim ya? Burada Türk yok ya. Bu ne? Türk mü? No, Türk buldum. Evet, bu Türk alak. Kardeşim hiç yoktu ha. Lan oğlum. Josti. Ha. Çincan Hancı. Oy, Titan Scatterman burada. Burada Titan Kameraman'ın kafası burada. Şimdi buraya bassak. İlk önce. Bakın. Uy Murphy, sen almalıyım. Uy Murphy. Hayır de bir tane şey var. He, saç. Tamam. Saçım ne olsa bu sarıların sürüsü olsun. Sarıların sürüsü. <laughs> Hadi sarıların sürüsünü al. Sürüsü. Sürüsü ne alaka ya? Şimdi. Oo, elbiseler arkadaşlar. Çincan Hançi bu kalsın. Çincan Hançi buna basalım. Bu olmasın, bu Sonic olsun. Sonic. Şimdi buna basalım, animasyon. Adam dans ediyor zaten.
Ben bunları da biliyorum.
Shop more. Bu ne yapıyor ya? Benim karakterim ne yapıyor? Şunu alalım ilk önce. He, bu mu? Tamam. Tamam, alak. Bedava. <laughs> Bedava kardeşim, biz bedavaların sürüsüyüz. O bu da bedavaymış. Alalım bu. Hepsi bedava. O bu da bedava. Aa, lan bu ne? Her yerde bedava var. Bedava cenneti. Hemen bedava cenneti aldık. Çincanançi. Şimdi buraya bunu koyalım. Buraya da bunu koyalım. Buraya da bunu koyalım. Bu varmış. Bunu da buraya koyalım. Ok. Tam 8 tane vardı. Arkadaşlar şimdi animasyon diyor. No animasyon diyor. Karakterimiz böyle oldu. Arkadaşlar karakterim. Yakışıklı Merfis. Burayı güncelleyelim. Böyle sev sev. Ana o kadar da uzun yazamıyormuşum. O zaman sev. Ok. Ey, yakışıklı Merfis'im buraya ışınlandı. Şimdi yakışıklı Merfis'imi alabilirim. Bu dünyanın en yakışıklı Merfis'i oldu artık. Man diyor. Man. Man derken. Uy, Murphy salam. Bunu alacağım ben ve de bunu sevleyeceğim. Bunu da sevleyeceğim ben. O kadar.
Video çekiyorsun kartlar ya.
Tamam. Böyle sev sev. Heh.
Bak 0 Robux.
Oy bakın iki tane karakterim oldu, dönüşebiliyorum. Tamam, ben böyle karakterle olmak istiyorum. <laughs> Murphy.
Ama abimin Robux'u yok ya, benim de yok.
Ben sen hiç alamazsın ya. Bunu ok.
Babam şifreyi bilmiyor.
Ama Robux'um yok ki bakın. Fakirim. Ya bu her Murphy buraya çıkıyor ya. Kardeşim ben bunu alacağım bir sana ne ya, Allah Allah. Sana ne lan ya lan ha?
Çok korkunç lan.
Evet. Tamam arkadaşlar, diğer iki
Abi sen bence Robux olunca Bu yüzü alma. Kendine Netflix yap.
<laughs> Ne yapıyorum ya?
Robux'u olunca Netflix yap yüzüne. Ki Robux.
Ben değişik bir şey oldum lan. Bir saniye.
Nasıl kaslı?
Kaslı korkunç adam. Bunu da sevleyelim. Her şeyi sevleyelim.
Ben kek yiyeceğim.
Şimdi bunu da alalım. Tamam. 3 tane karakterim oldu ama dönüşemiyorum işte. Cancar. Neden dönüşemiyorum? Bir saniye, ben bu neden sevlenmedi? Bakın buradan sevleniyor. Buraya bastıktan sonra buraya basıyoruz. Save as new. Bastıktan sonra buna ad vereyim ben işte.
Ya.
Sonra sevdiğin olacak. Heh. Karakterim nerede? O Murphy. Aha burada. Uy. Dünyanın en iyi karakteri oldu bu da. Arkadaşlar komik karakter vardı ya, onu da sevleyeceğim. Evet. <laughs> Her şeyi seviyorum kardeşim. Hayır ya, onu sevlemiyorum. Şimdi edit'e basacağım ben. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın edit. Basıyorum. Tamam mı? Yani şimdi buradan bir şey seçeceğiz. Mesela bak bunu dedim arkadaşlar. Bunu seviyorum. Bu da karakterim çıktı şimdi. Böyle biraz bunu büyüteceğim böyle. Next diyeceğim. Save'e basacağım. Bakın ne olacak. Save cuat oldu. Heh. Ok. Dur. Aşağı dur. Allah. 17 tane arkadaşım var. Uy, 31 arkadaşım olduktan sonra pes edeceğim. Bakın böyle gözüküyor ama neden böyle? Bakın fotoğrafım artık böyle komutan gibi duruyor. Videonun sonuna gelelim. Oyunu test edemeyeceğiz çünkü video bayağı uzun oldu. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Ben sana söyle.
<laughs>